Take control.
Şimdi tekrardan kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. Tabi arabam yok. Az önce kaydetmiştim. O tabi oyun çökünce gitti. O da Faggio, o da çöp. Bu ne? Babuş. Landstalker. Ya şöyle bir sıkıntı var. Filin görevini neyse yapamıyoruz. Niye bilmiyorum ama harbiden filin görevinde oyun çöküyor. Tekrar deneyeceğim. Yani nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Belki diğerine önce gidip sonra diğerine gitsem hani belki çözeriz. Oyun çünkü hep unhandled exception verip çöküyor. Yani bir sıkıntı var modda. Yani çözebildiğim bir sıkıntı değil ama deneyeceğiz. Deneye deneye çözeriz illaki. Ya bir kere silahı yere düşürmeye başladım. Silahı alamayıp ölmüştüm. Yani o yüzden hani oyunda bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Ama orada bir hata, bir şeyi triggerlıyoruz. Bir şey oyunu çökertiyor. Ne oldu bilmiyorum. Banshee. Landstalker biraz yavaş ama yapacak bir şey yok. <coughs> Hatta sesi bug'a giriyor şu anda Landstalker'ın. O Philip Stalker zaten. Şurada hatta devireyim diyeceğim. O devrilir neredeyse ya. GTA 3'te devriliyor zaten. Vice City'de en azından biraz daha yere yapışıyor en azından. Bak bu da devrilecek. Nerede benim iki teker bonusum ya? Nerede benim iki teker bonusum? Sol yapalım. Bir daha file gidelim abi. Artık file gitmekten sıkıldım. Yani sol tarafa aslında ilk başta bir sol tarafa gitmeyi dedim. Sağ tarafa boş verelim. Zaman olarak biraz optimize olmayacak ama belki oyun çökmez, ne bileyim. Deneyelim. Gunrunner. Yanlış açıya bakarak spawnlandık. Burada yine bomba yok. Devam. Aha me. <laughs> 1, 2, aha me. O, soldakine gideceğim ilk başta. 1, 2, aha me. Because you're being cute. Şimdi buradan bir vurup çarpmayı deneyeyim. Bakayım düşürecek mi? Düşürmüyorlar. Niye düşürmüyor bunlar? Abi bir tanesi düşürdü. Şimdi Crate de patladı hatta. Lastiğim patlatmasaydın iyiydi bebeğim. Teşekkür ederim. Şimdi F3 basayım. Şu yıldızdan bir kurtulalım. Ha, bu sefer düzgün çalışıyor gibi. Alabildim bu sefer. Diğeri de düşmüş.
Onu da aldım. Backup çağırmışlar. Ben basıyorum. Devam. Backup gelemedi daha. 1, 2, aha ne? Bakalım bunları gene vurma öldürmeden bir geçmeyi deneyeceğim. Lastiğimi de patlattıkları için biraz sıkıntıdayım ama lastiğin bir tanesi patlak, bir tane patlak. Sıkıntı yok. 1, 2, 1, 2. Şimdi şöyle kafadan bir çarpmayı deneyeceğim. Şu an düştü. Bir tanesi düştü. Bir taneyi bir almayı deneyeceğim. Aldım. Diğerine gidiyorum. Sonuncuyu artık taramayın bir de yeter. Golf arabalarında backup mı geliyor? <laughs> Golf arabalarında çekil. Hızlan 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 hızlan. La düş. Hah düştü. Şimdi ben bir F3 basacağım. Bunu da aldım. Şimdi hepsini patlat diyor. Finish off remaining. Lan! Where am I? Birini despawnladım herhalde. Şimdi bir dakika, onların hepsini halledeceğim. I'm gonna finish them off. Hepsini bitireceğim. Bir beni takip edin. Beni takip edin. Şimdi buradan yukarı çıkacağım. Ya da şöyle yapacağım hızlıca. Şimdi onları ben buradan hızlıca hallederim. Onlarda sıkıntı yok. Biri bir tamam. Biri daha varmış orada. Nerede o? O diğeri de tamam. La biri vuruyor. O polisler de ateş ediyorlar. Biraz sıkıntılı. Burada kafe var. Kafenin şeyi... Benim Patriot orada. Şu ambulansa koşsam. Nice. Şu ambulansa koşuyorum. Az önce oyun sanırsam bu şeyi açtım diye. Hani close spray bastım diye. Oyun kafayı yedi. Adam benim olduğum yere bindi. Arabanın içinde görünmez oldum. Tekrar F3 basınca bir kendine geldi. Düzeldi gibi. Şimdi burada duruyorum. Deniyorum. La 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 kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Patla artık. Nice. Easy. Bu kadar basit işte. Şimdi direkt hiç polislerle uğraşmayacağım. Gunrunner'ı geçtim sonunda. 4 kere failladıktan sonra 4-5 kere en az yani. Gunrunner'ı geçtik. Şimdi Phil'in bir görevi daha olacak. Onun telefon çalması gerekiyor olabilir. Şu motoru ver bana. Yavaş. Phil'in son görevi için mekana giriş yaptık. Telefon çalacak.
Tommy.
Tamam, Phil gel, biri çağırıyor. Bizi içmeye çağırıyor. Gel seninle bir şeyler içelim diyor ama bu yaptığı içki bomba olmuş. Hızlıca hastaneye götür diyor. Polisler bizi görmüş. F3 basayım. Bir daha F3 basayım. Harbiden şeyin canı çok az. Arabanın canı çok az. Phil'in de canı çok az. Araba hasarlı. F3 bastım. Şimdi PS2 kontrolleriyle koşmaya basarak ileri gidiyorum şu an. Ben bir devam edelim şöyle. Hastaneye mi git diyor yoksa direkt checkpoint'e mi git diyor. Onu anlayabilmiş değilim. O yüzden buradan gittim. Hastaneye git diyormuş. Keşke buradan gitmeseydik. Neyse. Şimdi checkpoint normalde içeride. Asıl gerçek checkpoint. Bu hastaneden sonra oraya git diyor bir de.
Watch out! Charlie in the tree line!
Charlie in a trailer.
Either. Or the road's made of jelly. Broken spoon. Her mother hen. Got spoony, woony. Woo, woo, woo.
Bak.
He's come for me, boy. Not the hospital, man. Too many cops.
Hastaneye değil. Çok fazla polis var dedi.
There's an ex-army surgeon owes me a few favors.
3 yıldız olduk.
And a lawnmower. He's got a place down Little Havana. Oh, look.
Havana. Polisçim itmez misin beni? Polisçim itmez misin? Polis!
Black veins beating all around.
Polis! Patlıyoruz bak. Polisim beni itmez misin? Bak yine patlıyoruz.
It's beautiful.
Aa, yürü.
Oh.
Yürü. Geri gel. Yürü. Bir daha bir F3 basacağım. Sırf ne olur ne olmaz diyerek. Lastiğimin ikisi patladı. Filin canı kalmadı. Arabanın da canı kalmadı. Fil öldü. Aa, <laughs> komik. Rotam çok yanlış rotadan gittim ben bir kere. Zaten en başında hata yaptık. Bana bir hızlıca bir araba spamlasan şuraya. Motorcu dönmeseydi iyiydi. Aha, nice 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 nice.
You just struck the line, baby. Hater, Kirby is so happy that something new again. Because he's such a big gun fighter. Here comes Kirby to Meta to protect, because he's attacked by King Dedede. Meta This one, I will give you the victory. You want the triumph Z. Here comes.
Hemen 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 hemen. Hemen hızlıca telefonu atladım hızlıca. Boom Shen Saigon. Yapış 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 yapış, hızlan hızlan hızlan. Buradan gene normal rotadan gideceğim. Şimdi bir de polis bizi patlamadan kaçarken görmüş. La polisçim bir çekil. Polisçim bir çekil. Patlıyor muyuz? Patlamıyoruz. Şu an yanmıyor. Sanırsam yanmıyor herhalde. Aynen patlamadık. Önce hastaneye, sonra arkadan şeye direkt mahalleye, bu dediği yere. <clears throat> Şimdi hemen hastanenin oradan hemen arkaya kaçalım. Tamam.
Not the hospital, man. Too many cops could be involved.
Hastaneye değil dedi. Hemen buradan arkaya kaçacağım.
There's an ex-army surgeon owes me a big lawnmower.
Polisler gelmeden. Lan gelmeden dedim iyi ki ya.
He's got a place down in Havana.
Normalde bu görevi geçmek harbiden zor olur. Şu clothes spray olmasa.
Oh, look,
Bizim kıyafet spreyi olmasa. La çekil!
watch out! Charlie the tree line. This is me who the road's made of jelly.
Charlie'nin trillen değil. Biz yanıyoruz oğlum. <laughs> Kafası 1 milyon.
Broke a spoon.
Lastiklerim de patladı.
Your mother
Nice.
Spoon, one, woo, woo, woo.
Bas oğlum. Bas oğlum. Bas. Bas. Bas.
He's coming for you, boy.
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Sıkıntı yok. Fren, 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 fren. Gaz.
Like feathered wings, getting all alone.
F3. Lastiklerin zaten patlak oğlum. La çekil!
It's beautiful, man. It's beautiful.
La çekil! La çekil! Çekil. Lan çekilin, yanıyoruz yine. Ya bir çekilin. Tamam, oh. Yolda kaç tane var? 2, 4, 6, 7 tane spike strip kurmuşlar Allah aşkına. Bu kadar mı önemliyiz ya sizin için arkadaşlar? Phil Flash tamam ama bura aset olarak sayılmıyor. Bura para getirmediği için bize para getirecek yerler lazım. 7 tane. Ya şeyi yapalım. Dondurmacıyı ya da araba toplayalım. Bence dondurmacıyı yapalım. En azından aktif bir görev olsun. Otosave'imizi attık. Hızlıca hemen otosave açacağım. Hiç polislerle uğraşamayacağım. Zaten dondurmacı da buraya yakın aslında. Direkt yürüyerek bile gidebiliriz. Oha, kaç tane attınız be oğlum. Sokağa bak. Sokak full. Hala spike strip dolu. Bizim şey kapan dolu. Dondurmacı hemen solda da bir araba bulsak daha hızlı gidebiliriz. Tabii ki. Taksiyi alsak.
You taking break from my children's mouth.
Telefon çaldı da telefonu kim arıyor acaba? Taksi görevlerini de yapmamız lazım tabii. Taksi yapacağız, polisi yapacağız, ambulans yapacağız, itfaiye yapacağız. Hepsini normal şekilde yaparız. Onlar da çok kafaya takmıyorum onları. Cherry Poppers'ı alalım bakalım. Telefonumuz çalmadı. Şimdi hemen F3 bastım. F1 bastım. Aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Para mara vermeden Cherry Popper Ice Cream'ini aldık. Şimdi dondurma satacağız. Şşş, dondurma satacağız. Şşş, dondurma. Tabii. Gayet normal bir dondurma satacağız.
Where we going now, boy?
Telefon şimdi çaldı.
Tommy, it's Phil.
Phil bize teşekkür etmek için aramış.
You go downtown,
Şimdi normalde bundan 50 tane dağıtmamız lazım. Şimdi görevi başlatıyorum. Jingle. Bir dakika jingle. Heh. Jingle şimdi başladı. Bunu satmanın en güzel yeri arka bu Viceport tarafı. Şeyin rıhtımın orası, öyle diyeyim. Hemen o tarafa geçeceğim. Yolda da eğer bulabilirsem tabii ki satış alıcısı olursa. Ve bunlar da bu arada bizim rakiplerimiz. Crispy Donatçılar. Bizim rakiplerimiz. Rakip firmamız. O yüzden bize çarpıp duruyorlar.
Hey, if you can think it, you can do it.
Hop.
One of my award-winning courses is sure to be perfect for you. The first course I call Think, Hold That Thought, Complete.
Müşterime zarar vermeyin, sizi döverim ha.
Step 2 is known as Learn, Start, Do, where I explain
Müşterime zarar vermeyin. Bana da zarar vermeyin oğlum. Oğlum ne yapıyorsunuz? Sabır, bir sakin arkadaşlar. Beni arabadan indirtmeyin. Vallahi döverim hepinizi ha. Gel lan. Heh, biri patlıyor. Hangisi patlıyor? Bu patlıyor. Kaç. Daha bak dibimde patladı ya. Gel. Sen de patlıyorsun. Ben kaçtım. Ben de patlıyorum. Ama ben patlamadan kendi işimi halledebiliyorum. Ben niye patladım? What?
She got me like.